Üniversite TV öğrencilerin kanalı. Bu kanalın yönetmeni de, muhabiri de, asistanı da, kameramanı da, soranı da, sunanı da öğrenci. Evet evet, yanlış duymadınız. Bu kanal öğrencilerin kanalı. Üniversiteye mi hazırlanıyorsunuz? Üniversite öğrencisi misiniz? Üniversite bölümünüzün stajını mı yapmak istiyorsunuz? Üniversiteden yeni mi mezun oldunuz? Projenizi ve iş fikrinizi tanıtmak mı istiyorsunuz? Hayallerinizi gerçekleştirmek mi istiyorsunuz? Üniversite TV yanınızda. İyi bir meslek edinmek için 4 yıl lisans eğitimi, 1 yılda hazırlık eğitimiyle beraber 5 yıl zaman harcıyorsunuz. Üniversiteden mezun oluyoruz ve iş aramaya başladığımızda iş tecrübeniz ve iş deneyiminiz yok diye kapılar yüzümüze kapanıyor. İş bulmakta zorlanıyoruz ve işsiz kalıyoruz. Piyasada çok düşük ücretlerle 4 ila 5 yılda iş tecrübesi ve deneyimi edinmek için zaman harcıyoruz. Üniversite mezunu bir kişinin piyasada nitelikli, tecrübeli iş gücü haline gelebilmesi için harcanan süresi ortalama 10 yıl. Evet, yanlış duymadınız. 10 yıl. Bu durum ülkemiz için ciddi bir milli servet kaybı ve nitelikli iş gücü yetersizliğiyle ülke ekonomisine çok büyük zararlar vermektedir. Ülkemize ve eğitim hayatımıza katkı sağlama adına en azından radyo, sinema ve televizyon sektöründe bu 10 yıllık süreyi 4 ila 5 yıla düşürebilmek için üniversiteden mezun olduğumuzda tecrübeli, deneyimli, kendisini kanıtlamış nitelikli bireyler olmak adına gerçek hayat tecrübesi, iş disiplini, mesleki deneyim, tecrübe edinmek için Üniversite TV'yi hayata geçirdik. Siz değerli öğrenci arkadaşlarımız, kıymetli akademisyenlerimiz ve iş hayatının başarılı iş insanlarını bir araya getirerek geleceğe daha umut dolu bakmak istiyoruz. Üniversite TV, öğrencilerin kanalı. Bu kanalın yönetmeni de, muhabiri de, asistanı da, kameramanı da, soranı da, sunanı da öğrenci.